Abi şu papazın kızlarını bir anlatsana ya.
Ben sana anlatayım. Bak bir tane papaz var değil mi?
Tamam abi.
Bu papazın dört tane avradı var.
Tamam.
Bu avratların dört tane ayrı ayrı odaları var.
Tamam.
Papazın dört tane erkek arkadaşı gelecek. Papaz diyor ki ne karılarına, başka oda olmadığı için hanımına diyor ki ne, ikiniz diyor bir odada yatın, ikiniz diyor bir odada yatın. Gelen arkadaşımın diyor ikisini bir odaya, diğerisi ikisini de bir odaya atayım diyor.
He.
Neyse akşam oluyor, bunlar uyuyacaklar takıldıktan sonra kral diyor ki ne nöbetçilerine, kapılarda diyor nöbetçi durun diyor. Arkadaşlarıma belli olmaz diye hep sarhoş diyorlar.
He.
Kapılara birer nöbetçi koyuyor. Ondan sonra bu nöbetçilere güvenmiyor kral. Kapılarda birer kilitliyor üstüne.
He, tamam abi.
Kapılar kilitledi. Akşam oldu değil mi? Yattılar.
Uyudular bunlar.
Herkes uyudu.
Abi kral uyuyor mu?
Hadi kral da uyusun.
Tamam abi.
İstediği şekil bölebilin. Orada değil, şurada.
Dur abi. Şöyle böldük.
Böldün değil mi? Sabah oldu.
Kral uyandı.
Kral uyandı. Uyandır.
Abi uyandıralım. Hassiktir. Abi bu gerçek mi?
Bir de kız, erkek, kız, erkek. Anladın mı olayı?
Abi bunlar tüm çoluk çocuk sahibi olmuş. <laughs>